İşte metnin Türkçe'ye çevrilmiş ve tutarlı hali. Layer AI, profesyonel oyun sanatçısı aracı. Layer AI, yapay zekanın gücünü kullanarak oyun varlıkları oluşturmanıza olanak tanıyan profesyonel bir araçtır. Bu araç sayesinde herhangi bir stilde oyun varlıkları oluşturabilir ve hatta kendi stilinizi eğitebilirsiniz. Sanatçılar için tam kontrol sunan kapsamlı bir geliştirme ortamında profesyonel oyun varlıkları yaratabilir ve en önemlisi ekibinizle işbirliği yapabilirsiniz. Hadi Layer AI ile yolculuğumuza başlayalım. Tek yapmanız gereken Layer adresine gitmek veya açıklamada verilen bağlantıya tıklamak. Sayfaya ulaştığınızda ücretsiz olarak başlayın butonuna tıklayın ve bir hesap oluşturun. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra karşınıza şu şekilde bir arayüz çıkacak. Burada çeşitli araçlar bulacaksınız. Gerçek zamanlı araç. Anlık olarak 2B görseller oluşturmanıza olanak tanır. 2B aracı, çeşitli stillerde 2B varlıklar oluşturmak için kullanılır. 3B aracı, 2B varlıkları 3B modellere dönüştürmenizi sağlar. Yükseltme Upscale aracı, görsellerin çözünürlüğünü artırır. 2B varlıkları daha da iyileştirmenize yardımcı olur. Stil aracı, kendi stilinizi eğitmek için kullanılır. Şimdi bir model eğiterek başlayalım. Burası stil eğitici arayüzü. Burada iki seçenek bulunur. 1. Yeni bir stil eğitmek. 2. Önceden eğitilmiş bir stil dosyası yüklemek. Ben yeni bir stil eğiteceğim, bu yüzden ilk seçeneği seçiyorum. Bu sayfaya geldiğinizde başlayın butonuna tıklayın. Bir sonraki sayfada stil adınızı girmeniz gerekiyor. Ben bir model stili oluşturacağım, bu yüzden modelimin adını yazıyorum. Daha sonra stil tabanını ayarlamamız gerekiyor. Burada Flux, Stable Diffusion ve Bayra seçenekleri bulunuyor. Ben Flux'u seçeceğim. Şimdi stil türünü belirlememiz gerekiyor. Birçok seçenek mevcut. Ben tek karakter seçeneğini seçiyorum. Kendi ihtiyacınıza göre seçim yapmalısınız. Her şeyi ayarladıktan sonra ileri Next butonuna basın. Şimdi 6 ila 25 arasında tutarlı ve yüksek kaliteli görüntü yüklememiz gerekiyor. Birkaç görüntü yüklüyorum. Görseller yüklendikten sonra sistem onları işleyecek, analiz edecek ve başlıklar oluşturacak. Başlıkları gözden geçirerek gerektiğinde düzenleyebilirsiniz. Düzenleme tamamlandıktan sonra ileri Next butonuna tıklayın. Bir sonraki sayfada en az 3 farklı istem prompt girmeniz gerekiyor. Bu Layer AI'nin girdileri anlamasını ve daha doğru sonuçlar üretmesini sağlar. İstemleri girdikten sonra ileri Next butonuna basın. Sonraki sayfada stilinizin genel görünümünü göreceksiniz. Eğer memnunsanız stili oluştur, Create Style butonuna tıklayın. Yapay zeka tüm verileri analiz edecek ve stili eğitecek. Bu süreç biraz zaman alacaktır. Bu sırada diğer inanılmaz özellikleri keşfedelim. Layer AI ile 2B görseller oluşturma.
Tamam, şimdi Layer AI ile 2B görseller oluşturalım. Burası 2B görsel veya varlık oluşturma arayüzüdür. Herhangi bir varlık oluşturmak için öncelikle bir stil seçmemiz gerekiyor. Burada birçok farklı stil bulacaksınız. Adeta devasa bir stil kütüphanesi sizi bekliyor. Tek yapmanız gereken kullanmak istediğiniz stili seçmek. Örneğin ben 3D çizgi film, Cartoon 3D stilini seçiyorum. Stili seçtikten sonra buradaki kutuya bir metinin istemi girmemiz gerekiyor. Ben şu şekilde yazıyorum. Bir kız, 20 yaşında, sarı saçlı, mavi gözlü bir kayanın üzerinde duruyor. Bu oldukça basit bir istem, endişelenmeyin. Zenginleştir, Enhance butonuna tıklayarak daha etkileyici hale getirebiliriz. İşte bu kadar, istemimiz hazır. Gerçekten harika görünüyor. Sonraki adımda bazı Forge referansları bulunuyor. Referans görsel, stil referansı, renk referansı. Daha fazla seçenek için daha fazla More kısmına tıklayabilirsiniz. Burada yüz referansı, poz referansı ve diğer ayarlar yer alır. Bu özellikler sayesinde belirli bir yüz, stil, poz veya renkte görseller oluşturabilirsiniz. Bu gerçekten etkileyici. Referans ayarlarını tamamladıktan sonra en boy oranını ayarlamanız gerekiyor. Bunun hemen ardından ilginç bir özellik olan şeffaflık, Transparent seçeneği var. Bu araç, arka planı şeffaf olan görseller oluşturmanıza imkan tanır. Özellikle oluşturduğunuz varlıkları 3B modellere dönüştürmek istiyorsanız bu özellik oldukça faydalı olacaktır. Bir diğer harika özellik ise döşenebilir doku seçeneğidir. Sonra toplu üretim Batch Size bölümünde kaç adet görsel oluşturmak istediğinizi belirleyebilirsiniz. Ayrıca ileri düzey ayarlar Advanced Settings kısmında Seed, yönlendirme ölçeği ve diğer teknik ayarları yapılandırabilirsiniz. Her şey hazır olduğunda varlıkları veya görselleri oluşturmak için Forge 2D butonuna tıklayın. Ve işte karşınızda. Görsellerimiz hazır. Layer AI gerçekten harika bir iş çıkardı. Ben sonuçları çok beğendim. Ancak eğer görselleri beğenmezseniz yeniden oluşturabilir veya ayarları değiştirip tekrar Forge 2D butonuna tıklayabilirsiniz. Ve işte yeniden oluşturulan görseller. Oldukça güzel görünüyorlar. Şimdi şeffaf arka planlı bazı görseller oluşturalım. Şeffaflık seçeneğini etkinleştiriyorum. Ardından Forge 2D butonuna tıklıyorum. Ve işte şeffaf arka planlı görsellerimiz hazır. Görsellerde bazı tutarsızlıklar veya hatalar fark edebilirsiniz. Endişelenmeyin, bu sorunları Canvas aracıyla düzeltebiliriz. Sağ tarafta şu seçenekleri bulacaksınız. Canvas'ta düzenle, Edit Canvas. Görseli yeniden oluştur, Image. Varyasyon yarat. 3B model oluştur, Create it. Görseli yükselt. Görseli dışa aktar.
Tamam, şimdi diyelim ki bu görsel üzerinde küçük değişiklikler yapmak istiyorum. Layer AI ile görsel düzenleme ve 3B model oluşturma. Tamam. Şimdi görseli düzenlemek için buradan Canvas'ta düzenle, Edit in Canvas butonuna tıklıyorum. Burası Canvas düzenleyici. Diyelim ki bu görselin arka planını değiştirmek istiyorum. Peki ne yapmam gerekiyor? Öncelikle arka planı kaldır aracıyla arka planı siliyorum. Gördüğünüz gibi arka plan başarıyla kaldırıldı. Eğer burada bazı hatalar fark ederseniz bunları silgi, eraser aracıyla kolayca düzeltebilirsiniz. Şimdi her şey mükemmel görünüyor. Yeni arka plan oluşturma. Şimdi yeni bir arka plan oluşturacağım. Öncelikle mevcut katmanı gizliyorum. Ardından buradan yeni bir katman oluşturuyorum. Bu sayede tüm varlıkları kolayca özelleştirebiliriz. Yeni katmanı oluşturduktan sonra istem kutusuna geliyoruz. Buradaki mevcut istemi siliyoruz. Yeni bir istem giriyoruz. Gerekirse zenginleştirme aracıyla daha etkileyici hale getirebilirsiniz. Sonra ayarlar kısmına gelip ihtiyaçlarınıza göre tüm ayarları yapılandırıyorsunuz. Her şey hazır olduğunda Forge 2D butonuna tıklayın. Ve işte görseller hazır. Buradan dilediğiniz görseli seçip Canvas'a ekleyebilirsiniz. Beğenmezseniz yeni görseller oluşturmak çok hızlı olduğu için hiç zorlanmazsınız. Benim için en iyi görseli buldum. Şimdi bu görseli Canvas'a eklemek için Kabul Et, Accept butonuna tıklıyorum. Eğer buradaki açılır menüye tıklayıp yeni katmana ekle, Add to a New Layer seçeneğini seçerseniz görsel yeni bir katman olarak eklenir. Arka planı ekledikten sonra karakter katmanını tekrar görünür hale getiriyoruz. Karakteri arka plan katmanının üzerine sürüklüyoruz. Karakterin boyutunu ayarlayıp konumunu dilediğiniz gibi düzenliyorsunuz. Doğallık sağlama. Fakat karakterin konumu biraz yapay görünebilir. Bu sorunu nasıl çözeriz? Bir öncelikle seçim aracı Selection Tool ile karakterin ayak bölgesini seçiyorum. 2. Ardından istem kutusuna geliyorum ve ilgili bir istem giriyorum. Örneğin, bir kaldırım taşının üzerinde duran bir ayakkabı. 3. Referans alanın benzerliğini ayarlıyorum. 4. Diğer tüm ayarları yaptıktan sonra Forge 2D butonuna tıklıyorum. 4 farklı sonuç elde ettik. Sonuç istediğim gibi değilse tekrar deniyorum. Bu seferki mükemmel görünüyor. Yeni bir katman ekleyerek görseli yerleştiriyorum. Aynı yöntemle ikinci ayak için de görseller oluşturuyorum. En iyi sonucu yeni bir katman olarak ekliyorum. Artık görsel mükemmel görünüyor ve karakter arka planın bir parçasıymış gibi doğal duruyor.
Ek düzenleme araçları. Canvas'ta keşfedebileceğiniz birçok düzenleme aracı bulunuyor. Daha iyi sonuçlar elde etmek için bunları denemenizi öneririm. Her şey tamamlandığında dışa aktar, Export butonuna tıklayarak görseli indirebilirsiniz. Görseli PNG veya PSD formatında dışa aktarabilirsiniz. Daha fazla özelleştirme yapmak isterseniz PSD formatında indirip Photoshop'ta düzenleyebilirsiniz. 2B varlıkları 3B modele dönüştürme. Şimdi bir 3B model nasıl oluşturulur veya 2B varlık nasıl 3B'ye dönüştürülür? Bunu inceleyelim. Bunun için 1. Kontrol paneli Dashboard üzerinden 3B aracı 3D Tool'una erişin. 2. Bu 3B model üretici 3D Model'in arayüzüdür. 3'ün ilk olarak bir 3B model üretici seçmemiz gerekiyor. Seçenekler Rodin, Trellis ve Tripo V2.0. 4 modeli seçtikten sonra iki seçenek göreceksiniz. Görselden 3B'ye, Image metinden 3B'ye, Text 3D. Bu sefer oluşturduğumuz görselden bir 3B model üretelim. Buraya tıklayın ve 2B görseli yükleyin. Eğer doku texture oluşturmak istiyorsanız bu aracı etkinleştirin. Son olarak 3B modelinizin yüzey sınırını Limit ayarlayın. Her şey hazırsa Forge 3D butonuna tıklayın. Ve işte karşınızda. 3B modeliniz hazır. Buradan ön izlemesini görebilirsiniz. Bu gerçekten harika görünüyor. Artık modeli cihazınıza dışa aktarabilir ve dilediğiniz projede kullanabilirsiniz. Metinle 3B model oluşturma. Bir metin istemiyle 3B model oluşturmak için 1. Metinden modele Text to Model sekmesine gidin. 2. İstem kutusuna metninizi girin. 3. İsteğe bağlı olarak istem zenginleştirme Enhance Prompt aracıyla metni geliştirebilirsiniz. 4. Ardından doku, texture ve yüzey sınırı Face Limit ayarlarını yapın. 5. Her şey hazır olduğunda Forge 3D butonuna tıklayın. Ve işte karşınızda. 3B modelimiz hazır. Model tam olarak böyle görünüyor. Bu gerçekten etkileyici. Kendi eğitimli tarzımızla görseller üretelim. Şimdi kendi eğittiğimiz tarzla görseller oluşturmayı deneyelim. 1. Tarz aracına tekrar gidin. 2. Burada daha önce eğittiğimiz modeli göreceksiniz. 3. Bu tarzla üret The Style butonuna tıklayın. 4. Tıpkı 2B varlık oluşturma sürecinde olduğu gibi istem kutusuna bir metin girin. 5. Diğer tüm ayarları yapın. 6. Forge 2D butonuna tıklayın. Sonuçları burada görebilirsiniz. Model, karakteri oldukça tutarlı bir şekilde koruyor. Artık kendi tarzınızı eğiterek harika ve tutarlı varlıklar oluşturabilirsiniz. Sonuç olarak eğer bir 3B sanatçısı veya oyun varlığı geliştiricisiyseniz sizin en iyi yardımcınız olabilir. Mutlaka denemeyi unutmayın. Bağlantı açıklama kısmında mevcut. Sizlerin de Layer AI hakkındaki görüşlerinizi duymak isterim. Yorumlar kısmında düşüncelerinizi ve sonuçlarınızı paylaşabilirsiniz. Bu video size faydalı olduysa beğenmeyi unutmayın. Ayrıca benzer harika eğitim videoları için kanalıma olun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mutlu yaratımlar dileriz.